Merhaba değerli arkadaşlar, bu videomuzda destek direnç bölgelerine biraz daha yakından bakacağız. Nasıl stratejiler geliştirmeliyiz? Destek direnç bölgeleri bize ne anlatıyor? Buna hep beraber cevaplar vermeye gayret edeceğiz. Yukarı yönlü bir hareket çizdim ve akabinde düzeltmesini ekranıma ekledim. Şuraya bir mum ekleyeceğim hemen. Burada şöyle bir mumum var. Bunun fitilini ekranda belli olsun diye siyahla biraz ayırt edilebilsin diye şöyle kırmızı ekleyeceğim. Burası benim neyimdi? Tepe fraktalımdı. Fiyat buradan geri döndükten sonra şu aşamadayken hemen grafiğime ne ekliyordum? Direnç bölgemi ekliyordum. Nasıl ekliyoruz? Fitilin ucundan gövdeye kadar olan bölgeyi işaretliyoruz şu şekilde ve grafiğin sağına doğru çekip bırakıyoruz. Akabinde diyoruz ki bu fiyat eğer yukarı yönlü hareketine devam ederse şu bölge içerisinde dirençle karşılaşabilir diyoruz. Şimdi hemen dirençle karşılaşabilirin birazcık detayına inelim. Fiyat buraya geldiğinde direnç bölgemin alt bandına değip dönebilir. Bu birinci senaryo. İçerisine girip dönebilir. Bu ikinci senaryo. Üstüne çarpıp değebilir. Bu üçüncü senaryo. Buranın üstüne fitil atıp dönebilir. Bu da dördüncü senaryo. Kırılması için gerekli olan şey üst bandımın üzerinde kapanış yapma şartıdır. Buraya böyle bir fitil ekliyorum. Şu gördüğümüz mum bu direnç bölgesinin kırıldığı anlamına gelmektedir. Üst bandımın üzerinde, direnç bölgemin üzerinde kapanış görmediğim her senaryoda direnç bölgesi çalıştı demektir. Şimdi burada dört tane senaryo çizdik. Bu dört senaryo ne? Hemen onları grafiğime eklemek istiyorum hızlıca. Mumun rengine takılmayalım. Ben turuncu çizeyim. Birinci ihtimalin mumunu buraya çiziyorum. Bunun üstüne değebilir dedik. Bunun üstüne şu şekilde değebilir. Direnç bölgem çalıştı demektir. İkinci ihtimale gelelim. İçerisine fitil atabilir. Mum içerisinde oluşabilir. Hala direnç bölgem çalıştı demektir. Üçüncü ihtimale gelelim. Mum aşağıda kalabilir. Kapanışı fitil olarak üst banda değebilir. Mum içeride kalabilir. Fitili üst banda değebilir. Fitilsiz bir şekilde şu şekilde bir mum da oluşabilir. Burada da hala direnç bölgem çalıştı anlamına gelmektedir. Direnç bölgemi biraz daha uzattım. Birkaç ihtimal daha var. Mum aşağıda oluşup fitilini yukarıya kadar uzatabilir. Bu direnç bölgem çalıştı anlamına gelmektedir. İçeride bir mum oluşabilir. Fitili dışarıya gidebilir. Hala direnç bölgem çalışıyor demektir. Şu ihtimalle çok bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum. Çünkü bundan aynı aslına bakarsanız ama üstünde kapanış yapamadığını ifade eden bir mum ve fitiline bölgenin dışında bölgem hala çalışıyor anlamına gelmektedir. Bu ihtimallerin hepsinde direnç bölgem çalıştı diyeceğim. Ne olursa benim direnç bölgem artık kırıldı diyeceğim. İşte şunu görmem gerekiyor. Şöyle bir kapanış. Şöyle de fitilleri olsun. Direnç bölgemin üzerinde yaptığı kapanışı gördüğüm anda direnç bölgem kırıldı. Şu taralı bölgenin destek olarak çalışmasını bekliyorum cümlelerini kurmaya başlayacağız. Aynısının desteğini de hemen çizeceğim. Hem de sizler için biraz pekiştirme olmuş olacak. Çünkü benzer şeylerden bahsedeceğim. Fakat az önce yukarıda çizdiğimizi bu sefer aşağıda çizeceğiz. Aşağı yönlü bir İmpulsif hareket, bu onun düzeltmesi. Buradaki mumum nasıl bir mum? Varsayalım şöyle kırmızı bir mum var burada. Şu şekilde. Fitili de onu da maviyle çizeyim ekranda belli olsun diye. Şöyle de bir fitili var. Dipte oluştu bu. Kendinden önceki ve sonraki kapanış yapmış ikişer mumdan daha aşağıda. Burası o zaman benim dip fraktalım. Bölgesel desteğimi grafiğe ekleyeceğim. Nasıl yapıyoruz? Fitilin ucundan gövdeye kadar olan kısmı işaretliyoruz ve grafiğin sağına doğru çekiyorum. Şimdi burada beklediğimiz hareket. Eğer fiyat buradan aşağılara gelirse şu bölge içerisinde ne olursa destek çalıştı, ne olursa destek kırıldı cümlesini söyleyeceğiz. Bunu özetleyeceğiz hep beraber. Şöyle bir mum geldi. Fitili bunun üstüne değdi. Destek bölgem çalıştı. Yukarıda da fitili olduğunu varsayabilirsiniz. Onları çizmeyeceğim. Yine gövdesi dışarıda ama fitili içeride bir mum oluştu. Destek bölgem çalıştı. Gövdesi içeride, fitili de içeride, çalıştı. Gövdesi içeride, fitil alt banda değdi, çalışıyor hala. Gövdesi de içeride, fitili aşağıya sarktı. Destek bölgesi hala çalışıyor. Gövdeyle birlikte buraya değdi, altta da fitili oluştu. Hala çalışıyor. Peki ne zaman kırılıyor? Eğer buranın altında kapanış yaparsa fitilinin çok bir önemi yok. Şu kapanışı gördüğümüz anda destek bölgem kırıldı cümlesini söyleyebiliyoruz. Özetleyecek olursak bu fiyat buradan aşağıya dönerse ilk dönebileceği yer fitil veya gövdeyle teması olabilir, dert değil. Destek bölgesinin üst bandıdır. İkinci dönebileceği yer destek bölgesinin içidir. Üçüncü ihtimal destek bölgesinin alt bandıdır. Dördüncü ihtimal aşağıya doğru fitille sarkıp dönebilme ihtimalidir. Bölge dışında kapanış yaptığı an bölgemiz kırıldı ve o andan itibaren artık bu bölge bize direnç olarak çalışabilir cümlesini kuruyoruz. Grafiğimize ekleyelim. Destek bölgemde şurayla birlikte kırıldı. Aynı bölge bana ileride direnç olarak çalışabilir diye bölgeyi bu şekilde işaretliyoruz. Aşağıya gittikten sonra geri dönme ihtimalinde takılabileceği bölge olarak grafiklerimizde çizili bulunmak zorunda. Şimdi hemen alta bir destek bölgesi, üstte de bir direnç bölgesi çizeceğim. Örneğimizde de bir trader arkadaşımız var. Destekten alıyor, dirençten satıyor. Destekten aldığı senaryoyu hemen şuraya bir çizelim. Nasıl davranması gerektiğine hep beraber karar vereceğiz. Burası evvelden dirençmiş, çalışmış, kırılmış ve şu bölgede artık desteğe dönüşmüş burası. Varsayalım buraya da geri dönüş yaptı. Dedi ki ben buradan alacağım. Aldığı bölgeyi turuncu ile şöyle bir çizelim. Şuranın içinden alacağım. Dirence gelince de satacağım dedi diyelim. Fiyat oraya sarktı. Bu arkadaşımız buy işlemi yaptı. Stopunu nereye yazmak zorunda? Stopunu destek bölgesinin altına yazmak zorunda. Çünkü bu bölgenin altında gerçekleşen kapanışla birlikte, bu örnekten hatırlayalım.
Bu destek bölgesinin bir önemi kalıyor mu? Kalmıyor. Artık neye dönüşüyor bu? Dirence dönüşüyor. Peki bu arkadaşım destekten alıp dirençten satacaktı. Destekten aldı ama destek fiyatı tutamadı. Aşağıya gitti, dirence dönüştü. Ne yapacak? İşleminden vazgeçip stop olmak zorunda kalacak. Şu bölgede stop olmak zorunda. Varsayalım işler yolunda gitti. Bu fiyat yukarıya devam ediyor. Buradan almıştı. Stopunu buraya yazdı. Fiyat yukarıya gidiyor. Bu arkadaşım destekten aldı, dirençten satacak. Satması gereken yer neresi? Direnç bölgesinin çalışma ihtimali olan ilk bölgesi neresiyse orası. Hep beraber hatırlayalım. Çalışması ihtimali olan ilk bölge neresi? Direnç bölgesinin alt bandıdır. Dolayısıyla bu fiyat şu banda değdiği anda kar al yapmak zorunda bu arkadaşım. Hemen kar zarar kutularına çizeceğiz. Buradan buy yaptı. Stopunu buraya yazdı. Kar kutumu yeşille göstereceğim. İşleme girdi bu bölgede. Fiyat yukarıya devam ediyor. Kar alması gereken ilk yer neresi? Direnç kanalının alt bandı kar alması gereken yerdir. Hadi tersi senaryoya da bakalım, hem de pekiştirme olsun. Bu bölgenin eskiden destek olduğunu çalışalım. Kırıldı ve buraya geldiğinde trader arkadaşım dedi ki burası bir direnç bölgesidir ve fiyat buradan aşağı şuraya gelirse ben bir short işlem arayacağım. Ta ki aşağıdaki desteğe kadar da bu işlemimi kovalayacağım. İşlemini açacağı yeri de şurası belirledi diyelim. Bu arkadaşım stopunu nereye yazmak zorunda? İşlerin terse gittiğinde direnç bölgesinin kırıldığı ana, artık desteğe dönüştüğü ana stopunu yazmak zorunda. Onu hemen buradaki gibi maviyle şimdilik bir işaretleyelim. Bu arkadaşım şuradan short işleme giriyorsa şayet stopunu şuraya yazmak zorunda. Varsayalım stopu buraya yazdı. Hedefini nereye yazmak zorunda? Bu fiyat aşağıya doğru gidiyor. Aşağıya doğru. Belki zikzaklar yapa yapa gidiyor. Destekte işlemini kapatacaktı. Dirençten bir short işlem aradı aşağı yönlü. İşleme buradan girdi. Destek bölgesinin çalışma ihtimali olan ilk noktasında kar almak zorundasın. İlk noktası neresi? Destek bölgesinin üst bandıdır. Hadi kar zarar kutularımızı hemen grafiğimize ekleyelim. İşleme girdiği yer burasıydı. Stop olması gereken yer direnç bölgesinin hemen üzerinde. Kar alması gereken yer neresi? Destek bölgesinde kar alacaktı. Desteğin çalışması muhtemel ilk noktası üst bandıdır. Dolayısıyla hedefini de üst banda yazmak zorundasın. Bu konu çok kritik. Birçok formasyon anlatıyoruz. Birçok formasyon da anlatacağız. Bunların anlatırken kar al noktaları olarak fitilin ucu değil mum gövdesidir cümlesi kuracağım sürekli. Hemen bu konuyu hatırlayacağız. Minik bir örnek vereyim size. Aşağı yönlü bir hareket olacak. Düzeltme yapacak, biraz daha aşağıya gitmeye çalışacak. Düzeltme yapacak, biraz daha aşağıya gitmeye çalışacak. Diyeceğiz ki bunun eğik destek ve direncini grafiğe ekleyelim. Burası eğik direncidir. Şurası eğik desteğidir. Alçalan hareket içinde görünen alçalan takoz diyeceğiz ve bunun hedefi fitili şu olan, gövdesi bu olan mum, yani şu bölgedir diyeceğiz. Bölgeyi bir işaretleyeyim. Birinci hedef şu bölgedir diyeceğiz. Ama bu bölgeye bakarken nereye bakacağız? Şurada bir benim direnç kanalım var. Fitilin ucundan gövdeye kadar işaretlediğim yeri çekiyorum. Alt taraf hedefin buradaki direnç kanalının altı olmak zorunda. Hedefimi o yüzden burada alıyorum. Stop neden aşağıda? Çünkü Burada bir destek bölgesi var. Fitili bu olan, temsili çiziyorum. Gövdesi de şu olan böyle bir fitil var burada. Üstte de şöyle bir fitil olsun. Burada bir destek bölgesi var. Onu da hemen grafiğime ekliyorum. Fitilin ucundan gövdeye kadar olan kısmı işaretleyip sağa doğru çektim. Kırılımla işleme girdi. Dirençle karşılaşacağı ilk yerde karını aldı, işlemini kapattı. Destek olarak çalışmasını beklediği bölge kırıldığı anda stop oldu. Birkaç örnek eklemeden de videoyu bitirmeyelim. Buraya hemen örneklerimi hızlıca çizmeye çalışacağım. Şuradaki bir tepe fraktalım var. İşaretledim. Ucundan tuttuğum grafiğin sağına doğru çektim. Burası bir dirençti. Fiyat aşağılara gitti. Geri geldiğinde tekrar direnç olarak çalışabileceğini düşünüyorduk. Şuradaki minicik kırılıma dikkat edelim. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Kırılımlar hacimli ve belirgin olmalıdır. Böyle burun farkıyla olan kırılımları çok ciddiye almadığımı her fırsatta dile getirmeye çalışıyorum. Özellikle yukarıda büyük fitil bırakmış, kırılımı minnacık, ufacık bir hareketle yapmış hareketlerde ben mutlaka daha belirgin yeni bir kırılım istiyorum. Örnekte de görüldüğü üzere fiyat zaten şu kırılımları çok ciddiye almamış. Evvelden gelen direnç bölgem burada da direnç olarak çalışmış, bir daha direnç olarak çalışmış ve fiyatı aşağıya doğru itmiş. Bu grafikte fiyat tekrar yukarılara gelirse şayet şu bölgenin direnç olarak çalışabileceğini hala aklımda tutuyorum. Bir örnek daha çizelim hemen buraya. Gövdeden fitilin ucuna kadar olan yeri işaretledim ve bunu tutup grafiğin sağına doğru çektim. Fitilin ucundan gövdeye kadar olan kısmı işaretledik. Burası bizim için fiyat şu aşamadayken hemen onu da yapalım. Yeniden oynat diyelim. Seçili. Fiyat şuradayken diyelim. Biraz daha çekelim şunu şöyle. Direnç çalıştı. Fiyatı sert aşağıya itti. Biraz daha hızlandıralım. Fiyatımız akıyor ve bizim bölgemizi tekrar ziyaret etti. Şimdi şu aşamada kırılım bekliyoruz. Bakın az önce verdiğimiz örnekler. Fiyat direncin alt bandına değip döndü. Alt bandına değip döndü. Gövde dışarıda ama fitil olarak içeriye dön, girdi ve döndü. Direnç bölgem hala çalışıyor. Devam edelim. İçerisinde geldi, yukarı fitil attı, döndü. Ta ki şu mumla birlikte artık diyoruz ki direnç bölgem kırıldı. Artık burası benim destek bölgemdir diyoruz. Şunu şöyle biraz ufaltacağım. Aynısını kopyalayıp yan tarafa çekeceğim. Ve bunun rengini artık yeşil yapacağım. Buranın bana destek olmasını bekliyorum. Ne zamana kadar? Altında mum kapanışı gelene kadar. Devam edelim oynatmaya. Dikkat edelim. Destek oldu, fiyatı yukarı itti ama artık şurada kırıldı. Şu bölgeden itibaren yine burayı ufaltacağız. Burada bir direnç destek dönüşümü çalıştı ve bu saatten itibaren de artık ben yine bir destek direnç dönüşümü bekleyeceğim. Yanlış anlaşılmasın. Bekleyeceğim demeyelim. Bu ihtimali grafiğimde bulunduracağım. Devam edelim oynatmaya, bekleyelim. Yukarıya geldi, ulaşamadı ama burada direncim çalıştı. Yani buradaki destek direnç dönüşümü şu anda başarılı.
Bekleyelim. Fiyat geldi. Gövde içeride ama fitil olarak dışarıya gitti. Direnç bölgem hala çalışıyor demektir bu. Devam ediyor. Fitiller içeride, gövdelerin kimisi içeride, kimisi dışarıda. Direnç bölgem hala çalışıyor. Dikkat edelim. Tam üste geldi. Mumu dışarıda kapatamadı ki minicik kapatmalarda da aslına bakarsanız dikkat almıyoruz. Gerçekten şöyle bir kırılım istiyoruz. Şurada olduğu gibi. Ama burada zaten fitille kaldı. Direnç bölgem hala çalışıyor. Fiyatı hala aşağı itme potansiyeline sahip. Devam ediyor. Fitil içeride, gövde dışarıda, bölgem çalışıyor. Gövdeler içeride, fitiller dışarıda, bölgem hala çalışıyor. Ve şurada artık fitille içeriye girdi ve kendisini fiyat aşağıya bıraktı. Direnç bölgesi tipik özelliği olan fiyatın yukarı gitme isteğini baskıladı. Bu örnekten sonra Bitcoin inceleme videolarımız var. Onlar üzerinde destek direnç bölgelerimiz vardı. Hemen onları bir inceleyelim bu bilgiler ışığında. Belki size biraz daha başka şeyler ifade edecek şimdi. Daha manalı, daha anlamlı gelecek çizdiğim bölgeler. Geçmişten gelen bir direnç bölgem vardı. Direnç olarak çalıştı. Kırıldıktan sonra destek olmasını bekledim ama kırıldı ve tekrar direnç olarak çalıştı. Direnç olarak çalıştı. Burada çizdiğim geçmişten gelen bir destek direnç bölgem vardı. Burada kırıldıktan sonra fiyatı ilk tutan yer burası oldu. Burası kırıldıktan sonra dirence dönüştü. Burası, dikkat ediniz. Burası benim destek bölgem oldu. Destek, destek. Burası direnç. Kırıldıktan sonra şu desteğin direnç olarak çalışabileceğini düşündük ama şurada bir kere direnç olarak çalıştıktan sonra fiyatı yukarıya itti. Evvelden gelen destek direnç bölgem fiyatı bir, iki, üç kere tuttu ve aşağıya itti. Şu anda benim buradaki destek direnç bölgemin şurada tekrar direnç olarak çalışabileceğini bir fiyatı aşağıdaki destek bölgesine itebileceğini düşünüyoruz. Gerçek grafikler üstünde de destek direnç bölgelerimizi bu şekilde inceleyebiliriz değerli arkadaşlar. Kafanıza takılanları sormaktan çekinmeyiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basınız. Karşılıklı birbirimizden bu şekilde haberdar olabiliriz. İçerik ilginizi çektiyse kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize. Görüşmek üzere bir başka videoda. Hoşça kalınız efendim.